Ne olacaktı?
Yani hep diktiklerim olsaydı abi yolu doğru götürüyor. Gitmedi.
Yer fasulyesi.
Hı hı. Bilmedi de ben şimdi onu da annem bir çok işte. Zeynep çok seviyorum.
E bu daha güzel yenge. Kazığı yok, bir şeysi yok. Bundan ne gelelim?
Öyle mi? Bundan mayda buldum bir yarım saat yedi ama tutalamadı.
Hmm.
Yani gidince ben şuraya ayırdım.
Sevgili takipçilerim, yengemle fasulye ovluyoruz. Bakın maşallah diyelim. Bakın maşallah. Bunlar yer fasulyesi. Taneleri yere mi atıyoruz? Bir şeker yemediydi.
Biliyor musun?
Yok. Böyle burada mı?
Yok.
Kıran gül ya mı?
Berberin
Ha yok, bu örtülü. Hülya bir yerden Hülya olsaydı Ankara plaka olurdu araba.
İstemeye pekmez lan. Bu sefer.
Yok. Pahalı geldi insanlarımızla. Gelirse gelir. Zaten yoktu. Ne verecekti, kimseye veremezdi ki.
Şey ne kadar güzel. Acılar olmuş.
Yok.
O kadar güzel.
Ben şey ona tayin kattık yedik ama şey ne diyecektim? 4 kilo var mı dedim arkadaşlar. Hüsniye ablam aradım seni. <laughs> Dedi ki ben diyeceğim ona. Bana 2 kilocuk para verebilsek.
3 kilo dedi de dedim 2 kilo vereyim bari dedim ha.
2 kilo da benim arkadaşıma verelim ya. 4 kilo istedi Emine abla dedi.
Biliyorum şu orada burada öldüm yazın yeniliyor ama.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Bizim benim yok.
Tuğba'ya verdim, Züleyha'ya daha vermedim ama ayırdım.
Kaç kavanoz verdi Tuğba'ya? Kaç kilo?
Tuğba'ya mı? 2-3. Çok vermedim.
Yedi, yedi mi?
Yetmek geçen sene çok verdim ama veremedim.
Tabii.
Bir uzun verdim, iki tane küçük.
Kızım süreyi istemiyor. Kimsesini almadı.
Hı hı. Hı hı.
Mehmet Ali Mehmet gene alırım dedi anne.
Hı hı. Ha bu kurusunu ne haber tohum mu?
Yok yani.
Koyarım yanına. Hı? Ama bu beyaza benzemiyor.
Yok, onun izi yoktu.
Bu pek.
Yoktu onun izi çok çok biraz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gitmişler şey. Dışarıdaki süreye bir şey yapmadım evde yemek yapmadım diye gideceğiz diye.
Çorlu şeyim, Gökçeada'ya mı? Hı?
Dönüp geldiler şimdi uşaklar dönecek biz de dışarıda uşaklara yemek yapıyoruz. Gayet yalnız geldim streslenmiş bir şey oluyormuş hani.
Olsun, iyi yaptı.
Dönecek şimdi.
Allah'a emanet olsun.
Evet, annem avından çangal giyerdi. Giderdi tabi.
Senin annen mi?
Ama kaçı kopardı tarlalar tabi düşek gibi olur.
Çangal diker değilsin.
Çangal yok yok.
Kazık mı dikerdi ona?
Kabiye çangal ağacı dikerdi kabile kızlar talli.
Hı? Asardınız onu.
Asardı onu sonra döver, kururdu döverdiler hani.
Kurududunuz.
Çuvalladılar.
Oy.
Ne yardım? Kız hiç aç kalmadı. Va. Annem çok güzel bakardı.
Köy, eskiden üreten köylerin ineği vardı yenge.
Tabii.
İnek bir servet. Ha şimdi de öyle ama o zamanlar da öyle.
O zaman o paralardan alınmaz bir şey.
Hı hı.
Köyün çayırından mayırından sabundan gezinirdi.
Köyün neyin varsa onu yerdim.
Şimdi yok. Şimdi ayda 200 lira alsam yetmez diye. Bir yarım olacak.
O da satacak anlaşılan.
Saday. Saday.
<laughs> Yazık ya.
Ne?
Hiç kimse daha inek bakmıyor.
Bak bak. Ne güzel de alıp bak.
Bir yaylaya gittik diye. Bizim bir şoför. Ha bu da kapıyı o çayır değil. Bir kişicik inek bakay.
Ah yaylalık sen tüm gittiğimiz yerde göstermeye maşallah. Allah bağışlasın. Çok güzel. Ama süt bile alamayız biz. Keşke akşam sütünü tabi o sabahın sütü bozulur. Geç döneceğiz ne bu zamanda.
Alacağız ha.
Al tabi akşam sütünü alacağız.
Bu geri atayım sonra koyarız şeyi.
Hı hı, sen de gel.
Baksanıza köydeki berekete dostlar. Oh.
Bütün köyde yaşayanlara, üretenlere selam olsun.
Bakın, Muhtar Emine'nin bahçesine de arıyor, dün de Fener tatili, bugün de bak. Fasulye başlayalım. Muhtar Emine'nin bahçeleri o zaman buradan bakayım.
Kimse yapmayı da.
Bizim de öyle olacak.
Evet evet. Ben de daha yapamayım.
Kim yapacak? Tamam peki.
Biliyor musun? Az sonra da onu paranı alıp yakacağız. Kömür. <clears throat> Funduğun çalisi. Funduğu da daha yapamayacağız.
Kömür de alamadım işte.
Of. Doğalgaz buralara gelmez.
Hani
Elektrikle yaşarız biz de, küçük bir eve klima alırız odaya. Ölemem ya. Hiçbir şey düşünemem. Klima ha bu odayı da oturma odası yapacağım. Klima alacağım oraya. O da elektrikle. Ben sobaylı hayat çok seviyorum ama. <clears throat>
Hani kliması.
Zaten sana dokunur.
Hı.
Tarama yar tarama, yar zülfünü tarama. Ben bu dertten ölürsem merhem olma yarama. <clears throat> Abi koyu soğuk fayda aldım.
Nasıl?
Öyle yar yar gülen de, gülen de yar gülen.
Kadırga anlar tavukların bağırmasından aldım şey diye arayıp geliş geldi, geliş arayıp
Aa.
Tabii. Gittim şaşırdım. Ama o bir tane tavuk görsen Emine, al sarı bir tane tavuk. Bağıra bağıra gitti, o aldı yeri yeri. Döndü, bağırdı, bağırdı, orada döndü geldi.
Aradı onlar da. Çıkar mı onlar yenge?
Diyorum ne kadar abi daha çıkartmayacağım ya.
Ya çıkar mı onlar? Keşke daha önce çıkarmasaydın.
Ya çıkarma, dün hiç çıkarmadım. Bugün açık öğleden sonra akşam saat 2 mi ne çıkarttım bahçeden geldim. Keşke çıkarmasın. Keşke çıkar. O horoz öyle üzüldüm. 5 kilo var idi o hayvan kudret ki. Onu da seni kahretsin.
Ah.
Ha, postan olsun ya. Acık bırakacağım postan olsuysam bir saat sonra en arada kapatırsın. Bir saat sonra. Abi ilk taştan doğru eğilik yapmayacağım. Kazan kazan onu. Ha oraya indiğim zaman aşağı açıp kapatacağım bunu. Bak bak kupkuru abi adam akıllı kurur.
Yenge bundan tohum ayırıp bundan dikelim. Tövbe ne uğraşır kazıkla mazıkla. Yani gerek yok.
Maydiden olacak. <laughs> Bizim çok.
Alacağız ama sen de ayır.
Aradın mı sen? Niye bayılmıyorsun?
Aramadım abi ben.
Ben aradım bir defa ama. Sabah aradım.
Bu güzel tane olsun. Tabii çok güzel ama.
Aman çok güzel.
Yeme olmuyor mesela.
Olmay olur.
Tazesi.
Tazesinin olmasın taneyicim bu.
Tane olsun güzel tabii.
Karın ayağından tiksek demek dünya alırız.
Çıktım oraya bak.
Ya niye kazıklarla uğraşır? Kazık işine son. Bastır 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 kazık olmaya yere.
Ama mecbur verdi biraz. Boyar başta çektim oraya. Gitti seyrek seyrek.
Ya şeyle de konuşuyor.
Ey adam, ey adam laf üstüne gel.
Kulaksız. Kulaksız şeysiz yani mikrofonsuz demek şey var onda. Muhtar olunca diyor meşgul oluyor ya.
Tansu geleceğim çok öyle buruş değil biliyorsun.
Evet. Fasulye oğlama işlemine devam. Evet. Ellerini çekti benden. Yarim bugün gider oldu. <clears throat> Ellerini çekti benden, yarim bugün gider oldu. Hem sever hem sevilirken bu ayrılık neden oldu? Hem sever hem sevilirken bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Yar aşkıyla yana yana ayrı düştüm ellere ben. Ama senden ayrı gezen yürek değil beden oldu. Yürek değil beden oldu. Beden oldu. <clears throat> Ama senden ayrılmazdım. Bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu? Çakal yedi tavukları abi.
Ne yapayım? Ne onu rızık olur.
Abi ne olacak bu erkeli ye ye gidiyor. Buna bir önlem alamıyoruz ya. Rızık o gitti bizim tavukları yiyemez ya. Başka yerde bulsun rızık ander.
Öyle bu orman bizim buralar ya. Eski bir değil mi? Hadi bana sen nereden hani? Bakalım ağrıyor gibi değil
Belin mi? Şeydi korse tak. Korse tak, sıcak sıcak uygulanmalı ona. Ha orada yaptın işte ondan abi. Ha orada çayır piştim, korse vardı bende, hiç belim ağrımadı. Korseyi çıkardım. Bugün belim ağrıdı. Onun tedavisi her ten sıcak su. Hepsi de var bende ama yapamayırım.
Sevgili takipçilerim, abim, yengem, ablamla biz alt katta yaşıyoruz. Abimle de yengem üst katta yaşıyoruz. Torunumuz, torbamız, herkes uzaklarda. Yaz geldi mi gelecekler. İşte uğraşıp duruyoruz. İşte o ev uşaklarımız için. Yengem bunlar çoğu çocuklar için yapıyor. İşte veriyor onları, gönderiyor. Köyde yaşayan annesi olunca insan öyle oluyor işte. Biraz önceki, bundan önceki videomu kapattım misafirler gelince canım takipçilerim. Yani bir şey ifade etmeden kapattım. Kusuruma bakmayın. Akşam sefası yapalım dedik. Sefamıza ortak olup beni izlerseniz çok memnun olurum. <clears throat> Lütfen videomu görüp görmez beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum. Hiç beğeni alamıyorum. İzlenmem çok düşük. Lütfen böyle bir tuşa basın, beğenme tuşuna. Rica ediyorum sizden. Çok memnun olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Rica ediyorum sizden. Gözlerinizden öperim. Küçüklerin, büyüklerin de ellerinden öperim. Sevgili takipçilerim. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bana abone olmayı unutmayın. Abone sayım da düştü. Canım sevgili arkadaşlarım. Lütfen. Sizin oralarda fasulye mutlaka vardır. Hepinizin köyü vardır. Herkes bu işi bilir. Bundan sonra daha kazıklı fasulye dikme yok. Ha, bundan dikeceğiz hep. Kazık ara ara ara. Girdi mi tavuklar? Köyde akşamüstü bir de tavuk kapatacaksın. Bahçe ıslatacaksın. Ben sadece o çiçekleri ıslatacağım. Bahçe yarın ıslatacağım.
O zaman bana su yok. Akşam da gitti.
Gitmez de fındık onda mı acaba?
Bilmiyorum.
Fındık sırası kimde?
Geniş bir. Belki de fındığı yaptırmıştır. Yılmaz yapar.
Yok. Toplama sırası kimde?
İşte belki de ondaysa yaptırmıştı Yılmaz.
Hı hı. Yaptırmış hocam.
Hı hı. Yılmaz toplayıcı bu gitmiyor.
Hı?
Yılmaz toplayıverir.
He canım he. Tamam da sırası olan giyek alıyor ya.
Hı hı. Bilmiyorum belki de.
Yani Asuman sıraya bakmaya geliyor da öbürleri için diyorum. Ha şimdi hiç esmeyi. Ne sıcak.
Hı hı. Hiç esmiyor. Boğucu bir hava var ama.
Hı hı.
Ha güneş var sanki duman yağmur var gibi görünüyor.
Maşallah arkasına bir yağsa her şey öyle bayıldı ki bahçe. Horozu üzüldüm bak. Ben az üzülmedim ha.
Çok da güzeldi.
Öyle derdi hep derdi. O kadar güzel duruyor diye. Nazar etti.
Maşallah maşallah. O zaman hiç çıkmayacaklar.
Koşuyu aldı ki ondan önce Feruk'ların annesi. İki tane aldı Feruk, açtı aldı Feruk da.
O dört tane tavuk gitti.
Öldü beşti. Ta ondan önce de bir Feruk da.
Bir tane de ben koştuydum beşlerine.
Beş, beş tane aldı.
Kaç o çok.
Bu sene beş tane. Kesinlikle var. Niye bu şekilde zehri?
<laughs>
Uşağı kesin denize.
Oranın denizinde, Antalya'nın denizinde hiç giremedim ki yandı gözlerim. Acı Gökçeada da öyle mi? Uy, gözlerini bir yakay o su ki.
İyi su çok olsaydı derdim ha ki tuz al biz.
Çok fena.
Tuz görmek derdik vardı alır. Kara tuz, kara tuz o kadar faydalı ki bir şey vardı.
Hmm. Hı hı.
Kara tuz bile varmış. Koyunlarımız hep kara tuz yapıyor.
Kadın mı? Hanife teyze mi?
Hı hı.
Hanife teyze bir tarihi eser inşallah.
Oo.
Yaşayacak da emekli oldum gideceğim oraya.
İnşallah. Gece üzeri değil, deniz kenarında oturuyoruz diye.
He.
Aradı bizi gidiyor şey. Akşama buraya gel içli köfte yapayım. Dedim Zehri kız ne kadar seviyoruz. Kendi havaalanına karşı size içli köfte Ya anne diyor çok diyor öyle diyor çok seviyor diyor.
He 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 he.
Uşaklar diyor gelir diyor.
Oy. Sevmez mi?
Hı hı. Ben de geldim ya var diye bir şey yok onda.
Bir ceket isterim kolu dar ola. Bir çubuğun yeşil biri al ola, al ola. Bir çubuğun yeşil biri al ola, al ola.
Kadir Mevlam senden bir yar isterim. Kadir bitti. Kadir Mevlam senden bir yar isterim. Ölene dek o yar bana yar ola. Yar ola. Gene düşürdük mikrofonu. Videolarımı lütfen izlerken beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. En derin sevgilerimle.